Ses de neydi?
O ses de neydi?
Bu gürültü de
Bir şey düştü sanki.
Çok büyük bir
Nerede görüyor musun?
Bir şey düştü sanki.
Sen de mi duydun sesi?
Evet evet. Dükkanda peynirleri kokluyordum tam o sırada.
Ben de köftelerime masal anlatıyordum.
Biz niye böyle saçma şeyler yapıyoruz anlamadım.
Çekilin, herkes çekilsin. Bilim hayvanına yol verin. Aşırı zeki gösteren gözlüğümü de taktım. Her şeye hazırım.
Remzi! Remzi!
Ha? Ne oldu Necati bu saatte? Yoksa yine kaçan uykunu mu arıyorsun?
Ha ha! Hiç komik değil. Ha ha hay! Şaka şaka biraz komikti. Neyse bütün mahalleli parka yürüyor Remzi. Galiba tahterevalliye binecekler.
Ne tahtıravallisi? Dünya dışı bir varlık düştü, ona bakacağız. Teleskopumdan gördüm biraz önce.
Ne? Hemen geliyorum. Kadriye, ben parka uzaylı bakmaya gideceğim.
Anahtarı al, biz yatacağız.
Sonra da tahterevalliye binelim Mirket. Olur desene.
Sinyal nereden geliyor?
Çok yaklaştık. Şu aşağıdaki parka inebiliriz.
Oo, tahterevalliye mi bineceğiz?
Zafer sen bir daha göreve falan gelme.
Çok acayip bir şeymiş bu. İnanamıyorum.
Ay, hala sıcakmış. Uf. Hmm, evet, tam düşündüğüm gibi. Bu bir tür lahit.
Hmm, bu da bir tür Cahit. Cahit bu.
Evet, benim adım Cahit. Çekil şuradan Necati.
Oo, helikopterli ajanlar geliyor.
Ajanlar lahidi götürmeye geldi. Hı? Ne yazıyor? Bu galaktik bir dil. Hemen sözlüğüme bakayım.
Herkes buraya boşaltsın. Ben özel ajan Haluk Aksiyonoğlu. Hemen şuraya şerit çek evladım. Sen de kalabalığı uzaklaştır.
Çabuk Mirket, çabuk.
Tamam, tamam. Son şurası kaldı.
Beyefendi, lütfen buradan çekilir misiniz? Çok tehlikeli bir alandasınız.
Ben çekiliyorum, tamam tamam.
Kaldırın şu lahiti. Gidiyoruz buradan.
Tamam komutanım. Tahterevallide iki sallanıp geleceğim.
İşte benim gibi düşünen biri. Hı, hoy, oley.
Yuhuu!
Bak seninkiler gidiyor. Fırlatayım mı seni de?
Aa, cidden gidiyorlar.
Hoy! Güle güle oyun arkadaşım.
Neyse hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi evine köyüne köyüne hadi bakayım.
Hadi.
Hmm, üzerinde yazılanlara göre bu lahit galaksinin en vahşi suçlusunun tutulduğu bir tür mikro hapishaneymiş. Bunu evrenin derinliklerine yollamak üzere fırlatmışlar ve asla açılmamasını belirtmişler. Umarım o ajanlar içini açmaz.
Hadi Necati, gelsene buraya sen de.
Geliyorum. Hoşça kal tahterevalli. Sonra görüşürüz. Valli de valli.
Bugünkü kuralları açıklıyorum. Şakir Şövalye artı iki puan kalkanı var. Tahta kılıcı artı üç puan. Biz Arif'le sihirbazız. Asamızın artı dört sihir gücü var. Canan'la Aylin de orman elfi. Onların da yay ve oklarının hızı artı beş. Ama kuvvetleri artı iki puan.
Karanlık savaşçının da bütün güçleri artı elli puan. <laughs> Hey!
Ha? E yok öyle bir şey. Kendi kendine puan uyduramazsın.
Kumpir'in elindeki kitaba göre oynuyoruz bu oyunu.
Siyah kartonun var diye daha güçlü olamazsın Cemşit. Çok saçma.
Evet, daha güçlüyüm. Şimdi de hepinizi yeneceğim. <laughs>
Ha, kötü gülüş yaptı.
Kaçın! Ay! Artı elli puanlık saldırı. Ay! Eksi elli puanlık düşüş.
Şuraya saklanıp plan yapmam gerek. Bu Cemşit'i yenmenin bir yolu olmalı.
Bence herkes kendi evinde ağlasın.
Hayır, başka bir yolu olmalı.
Burada ağlayalım o zaman. Aa!
Aa! otuz canın kaldı. <laughs>
Oh, Şakir, can iksirin var mı? Çabuk ver.
Al, iç hemen.
Bu şalgammış.
Evde sihirli iksir rengine benzeyen tek içecek buydu. Üzgünüm.
On can, beş can ve sıfır can. <laughs> Yenildin Arif.
Yaktın beni acılı şalgam.
Şimdi sıra sende Şakir.
Ee, <laughs> şey, ha? Bu da ne? Hı? Bir eldiven galiba.
Artı yüzlük vuruş geliyor.
Ne oldu?
Aa, Cemşit yenildi.
Şakir, harikasın. Cemşit'i yendik.
Ee, <laughs> evet, öyle oldu.
Nasıl yaptın bunu?
Ben de anlamadım.
Kazandık, kazandık. Evet. Şimdi geliyorum oraya. Ay, kaç, kaç, kaç.
Hmm, çok ilginç.
Hmm. Bu lahit bir hapishane nakliye aracıymış. Lahidin içindeki kişiyi bir gezegenden başka bir gezegene taşımaya yarıyormuş.
Ee, buraya da şans eseri mi düşmüş?
Olabilir. Bunu tam olarak öğrenmemiz için Galaktik Sınır Karakolu'na gitmemiz gerek.
Ne? Yoksa gizemli bir dedektiflik olayı mı başlıyor?
Öyleyse Muhteşem dedektifler iş başında!
Muhteşem şapşallar! Şu uzay gemisinin marşı basmıyor. Azıcık ittirin de çalıştıralım aracı.
Muhteşem ittirmeciler! Oh!
İttirin! İttirin! Hadi hadi!
Az önce olanlar inanılmazdı. Bu eldivende gizemli bir şey var.
Evet evet, sen kendince gizemler yarat, macera falan kovala. Ben eve gidiyorum.
Şakir, koş babanları çağır. Bana yardım etsinler. Bunu çöpte buldum. Sokağıma kadar taşımam gerek.
Hı? Ee, peki ben denesem?
<laughs> Güldürme beni.
Ha? Ee, ne oluyor buna?
Neymiş? Ben denesemmiş. Sen bu işi kolay mı zannettin aslanım? Vay dedeciğim! O neydi öyle?
E, bi- bi- bilerek yapmadım. Sanki vücudumu ben kontrol etmiyorum. Neler oluyor?
Rota hesaplandı.
Aa, ne oluyor?
Şakir, hemen çıkar şunu.
Çıkaramıyorum. Ben kontrol edemiyorum. Aa!
Hadi geç bakalım şuraya.
Geç hadi. Rapor dolduracağız hemen.
Bu ne yapmış?
Buraya oturamazsın.
Tamam tamam, atın şunu da içeri.
İşte burası Galaktik Sınır Karakolu. Burada lahitle ilgili bilgiler alabiliriz.
Ver bakayım şunu. Merhaba komiserim. Biz Dünya Emniyet Birliği'nden geliyoruz. Bu lahiti buralarda gördün mü?
Hayır, görmedim.
Peki bu çorabın tekini gördün mü?
Hayır.
Bu fotoğrafı alnıma yapıştırıyorum. Tanıyan varsa söylesin.
Ee, iyi günler komiser bey. Bir tane taşınabilir hapishane gezegenimize düştü de... acaba kime ve nereye ait olduğuna bakabilir misiniz kayıtlardan?
<laughs> Çocuklar duydunuz mu ne diyor? <laughs> Suçlular gülmesin. <laughs> Bir tek sen güldün. Diğerleri nerede?
Herkes yemeğe çıktı komiserim. Bu kadar suçluyla tek başıma uğraşıyorum.
Affedersiniz ama niye güldünüz?
Bu kadar işim var. Suçluların hepsine rapor yazılacak. Bir de sizle mi uğraşacağım?
Peki yarısı içilmiş muzlu sütümü gördün mü? İki haftadır kayıp.
Arkadaşım ben nereden bileyim sütünü muzunu?
Çekilin şuradan.
Yardım mı istiyorsunuz? Öyleyse şu kaçan suçluyu bana getirin.
Çabuk olun.
Nereye götürüyorsun beni?
İmdat! Oho! Bu kask da bana yakıştı. Hem de bedava.
Hedefe kalan mesafe yedi kilometre.
Bırakın peşimi.
Ah, meteor atıyor.
Meteorolojide çalışıyor galiba.
Sen bu meteorolojiyi hiç anlamadın Remzi.
O zaman ben de ona bir şeyler atayım. Ha, burada bir şey buldum. Atıyorum bunu.
Benim cüzdanım o Necati.
Artık çok geç. Elimden çıktı bir kere.
Daha elinde ama.
Ha, şimdi değil.
Ay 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 ay.
Ha hay! Tam on ikiden.
Al şu ağla yakala adamı Remzi.
Ver ver. Dur önce cüzdanı alayım. Heh, şimdi sen de gel bakayım.
Bırak beni! Bırak! Aferin size. Beni yakaladığınızda ne oldu? Ne kazandınız şimdi?
Bak arkadaşım, alnımda fotoğrafla geziyorum kaç saattir. Önümü bile göremiyorum bazen, beni sinir etme.
Ah, olamaz. İnanamıyorum. Bu fotoğraf, bu fotoğraftaki lahitin kime ait olduğunu biliyorum.
Ne?
Ee? Çabuk söyle. Çabuk. Sırf bu olay için atom bile parçalamadım bugün. Kime aitmiş bu lahit?
Benim ortağıma.
Daret, daret, tis tis, daret. Gerilimli bir müzik yapmaya çalıştım ama oldu mu emin değilim.
Oo, şu haberlere bakın. Bir tane robot şehri birbirine katmış. Bütün her yerde videosu var.
Göster bakayım. Bu da benim ortağımın robotu işte.
Nasıl yani?
Hapishaneye transfer olurken lahit'in bir yerine yerleştirmiştim. Eldiven şeklindeydi. Şimdi de aktif olmuş ve tamamlanmış. Rotayı belirlemiş ve arkadaşıma gitmeye çalışıyor.
Ne? Sanırım lahidin gizemini çözdük. Sıkı tutunun. Ha, işte robot yanımızdan geçti.
Hadi hadi takip et onu.
Çok hızlıymış ama yetişmeye çalışacağım.
Heh, neler oluyor? Buraya nasıl girdiler?
Efendim çok hızlıydı. Radarımıza yakalanmadı.
O kadar para verdik radara. Böyle bir şey mi olur?
Radardan radara fark var. Şimdi bunlar ucuz mal. Parçası kalitesiz.
Merhaba. E, e, buradan sarı dolmuş geçiyor mu acaba? E, bir de bedava mı bilen var mı?
Ne yapıyor bu?
Sağ yap, sağ yap. Tamam, şimdi boşal vitesi. İndir, indir.
Uzay gemisi kullanana böyle söylenmez. Ama bir yandan da çok işime yarıyor.
Şimdi topla gel, topla gel.
Sevgili mahkum bey, eğer bize yardım edersen komisere senin hakkında güzel bir iki şey söylerim.
Evet, mesela bize tantuni ısmarlayarak yardım edebilirsin.
Remzi, sen de hemen karakola ara.
Tantuni'den önce mi sonra mı?
Tantuni falan yok, ara çabuk.
Ne? Sonunda. Evet, kıyafetimi alayım.
Aa, robotun içinde Şakir varmış.
<laughs> Robotuma sonunda kavuştum.
Abi hadi. Seni kaçırmaya geldim. Beni takip et.
Harikasın. Tam zamanında. Ha? Güle güle çocuklar.
Şakir evladım bekleyin burada. Şu işimizi hallettikten sonra sizi alacağız.
Bir de tantuni işimiz vardı.
Tamam baba, bekliyoruz.
Ee ne oldu şimdi yani? Hiçbir şey anlamadım.
Abi bu iş galaksiler arası bir olaymış. Sen boşuna karıştın en başından beri.
Doğru diyorsun. Hadi gidelim o zaman yemekhaneye bir şeyler yiyelim. Siz de gelin gençler, yoruldunuz o kadar.
Yemekhanede gofret çıkıyor mu?
Abi sana bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber, seni kurtardım.
Kötü haber?
Seni kurtarmak için kurtarmadım.
Ne?
Galaktik Sınır Polisi adına emrediyorum. Hemen teslim olun.
Ne? Ne yaptın oğlum sen? Yaktın beni. Yaktın.
Yardımcı olup teslim olursak bizim cezamızı azaltmak için iyi şeyler söyleyeceklermiş. Küçük fare öyle dedi.
Fare değilim ben. Mirketim. Hemen ellerinizi kaldırın.
İpe tutunuyoruz. Nasıl kaldıralım?
Kaldırın dedim. Ver bakayım şu cihazı da.
Hop hop hop. Ay, o da gitti.
Size de yardımlarınızdan ötürü teşekkür ederim çocuklar. Hoşça kalın.
Rica ederiz. <laughs>
Aşağı inip Şakir'le Tanju'yu da alalım oradan.
Olur ama önce tantuni yemeye gidelim. O kadar bahsettik. Canımız çekti. Öyle değil mi? Hadi senize. Bak gitmezsek bu tuşa basarım.
He he, bas ona, bas bas.
Cengiz ne haber? Burada havalar nasıl? <laughs>